Arkadaşlar biz Feniş Alüminyum işçileriyiz. Yaklaşık yirmi bir aydır direnişteyiz. Çelik-iş Sendikası'nda örgütlüydük. Direnişin başında burada bir ücret e, alamadığımızdan kaynaklı yaşadığımız sorunlar vardı. Her zaman bunu dile getirdiğimizde sendika kesinlikle burada üretimin durmayacağını, patronun taleplerini kabul etmemiz gerektiği yönünde bilgilendirme yaptı. Biz de burada toplam arkadaşlar bir araya gelemediğimizden kaynaklı o dönem böyle bir çalışma sürecinin içinde bulunduk. Ama sonra da koşullar ağırlaştıkça biz işçiler bir araya gelmemeye başladık. Kendi aramızda tartışmaya başladık. Sendikanın taleplerimizi karşılamadığı için sendikadan bunun hesabını sorulması gerektiği üzerinde çalışmalarımız oldu. Daha sonra arkadaşlarla bir araya gelerek sendikanın bu tutumunu eleştirmeye başladık. Sendikanın hedef tahtası da olduk. Daha sonraki süreçte iş durdurduk burada. Fabrika komiteleri dediğimiz işçi arkadaşların bir araya gelerek aldığı karar doğrultusunda. Bir yedi günlük bir sürecimiz oldu. Sonra bir altı günlük sürecimiz oldu. Ondan sonra patron tabii paramızı vermek zorunda kaldı. Sendika bu süreçten rahatsız oldu. Biz bu sendika yönetiminin kesinlikle gitmesi gerektiğini ve sendikadan bunun hesabının sorulması üzerinden arkadaşlarla diyalog yapıyorduk. Bu ara fabrikamız kapandı. İşveren bizi cezalandırmak için fabrikamızı kapattı. Sonra sendika ilk gün, direnişin ilk günü geldi. Bunu yasal sürece bırakılmalı ve sonucunu beklememiz gerektiğini söyledi. Biz bunu kabul etmedik. Komitelerimizi kurduk. Komitelerimizi aldığı karar doğrultusunda direnişimizi sürdürme kararı aldık. Ve iş yerinde mücadeleye başladık. Şu an yirmi birinci ay, ayımızı doldurduk. Sendika altıncı ayda bizi terk edip gitti. Biz kendi gücümüze dayanarak, kendi komitemizde o günden beri kendi oluşturduğumuz fonun desteğiyle de kendi eylemlerimizle ve kendi bulunduğumuz alanda sürecimizi devam ettiriyoruz. Çelik-iş Sendikası'nın Ankara Genel Merkezi'ne gidip sorunlarımızı dile getirdiğimizde bize dayatılan şey şu: oranın bir şirket olduğu ve işçilerin kesinlikle orada duramayacağı. Biz de iş, oradan çıkmayacağımızı söylediğimiz zaman da bizi tehdit ederek atmaya çalıştılar. Ama biz biliyoruz ki Çelik-iş Sendikası'nın bulunduğu binada bu işçilerin binası. Biz buradan tekrar arkadaşlara Çelik-iş Sendikası'nı daha iyi görmelerini, daha iyi tanımalarını için Bakaç reklama, Feniş Alüminyum'a, Eku'ya bakmalarını istiyoruz. Burada Gebze'deki fabrikadaki işçilerin durumlarını yakından gözden geçirmelerini istiyoruz. Ona göre karar vermelerini istiyoruz. Bugünkü Çelik-iş Sendikası işçilerin taleplerini karşılayacak düzeyde değildir. Onlar kendi özgücüne dayanarak kendi yaratmak istedikleri sendikalarını yaratsın diyoruz. Tüm arkadaşlara da başarılar diliyoruz.
Ben, ben de bu e, çelik iş üyelerinden on sekiz yıl bu Çelik İş Sendikası'na para ödedim. Yani aidat ödedim. Ama bu zamana kadar hep e, sendikamız var diye bir şeyler olur diye güveniyordum. Ankara'ya gittiğimizde bizi oradan atmak istediler. Atmadıkları zaman işte atmadıkları biz de oradan çıkmadım.
Oradan çıkmadığımız zaman bu sefer bizi biraz şey yaptılar, işte kandırmaya çalıştılar, iyi, iyi davranmaya çalıştılar ama gerçek yüzünü orada on sekiz yıl aidat ödediğim sendikayı orada gördüm. Kesinlikle ben bu sendikanın işçilere herhangi bir şey yapacağını düşünmüyorum çünkü hep sahtekarlar dolmuş her taraf.
Biz bu direnişin başlangıcında dokuz Eylül iki bin on üç tarihinde Çelik-İş Gebze Şube Başkanı Şerafettin Koç, burada bir kişi kalacağına dahi ben buradayım, bir kişi kalana kadar ben buradayım dedi ve iki bin on dört otuz Nisan'dan beri ne Çelik-İş var ne biz halen buradayız. Burada olmaya devam edeceğiz. Ha bizi dil, din, ırk, mezhep ayrımıyla, e, hemşericilikle, şovenizmle ayırmaya çalıştı ama biz hep buradayız. Burada kalanları işte, e, hükümetin desteğiyle falan, çetecilikle, biz marjinal gruplar, çeteci gruplar olarak lanse edildik. Hatta sendikamız tarafında işte biz paraları aldık, bizim reklam, yani bizim üstümüzden prim yaparak Feniş Alüminyum'un alacaklarını aldık deyip reklam ama dağılmadı. Biz buradayız. Almak için mücadele ediyoruz.
Biz <clears throat> e, sendikayla özellikle e, takıldığım konulardan biri şuydu. Şimdi biz ne zaman maaşlarla ilgili ya da ödemelerle ilgili bir sıkıntı yaşasak e, ve bunu kendi içimizde dile getirsek, e, hemen ertesi gün akabinde işte sendikadan e, bazıları hemen buraya gelip hani işte yönetim nezdinde hareket ettikleri için e, işte erteleyelim, evet olur, çalışmamız gerekiyor, durmamamız gerekiyor falan gibi hep bu tarz şeylerle e, geldiler. Biz ne zaman ki e, çoğunluğu sağlamaya başladık, e, biraz diretmeye başladık. Ondan sonra işte bizim yanımızdaymış gibi görüntü sergilediler. Ama hiç yanımızda olmadılar. E, en sonunda da zaten biz e, biraz sağlam bir örgütlenmeyi yapınca onlar da yanımızdaymış gibi gözüktüler ama yanımızda olmadığını iki üç ay sonrasında hemen anladık. Bizi başımız, yani bir başımıza bıraktılar. Ama biz hala buradayız ve alana kadar da devam edeceğiz. Yani Çelik-İş Sendikası'nı bu konuda e, tanımıyorum açıkçası.
Ee, biz e, işçilerin e, aidatlarıyla var olan sendikalar bir şekilde e, bize e, destek olmaları gerek, gerekiyor, gerekiyor ama biz bunları görmedik yani sendikalardan hiçbir şekilde. En basit örneğini söyleyeyim. Biz buradan çıkışımızı verildiği zaman ben on ay e, işsizlikten maaş almam gerekiyordu. Bundan dolayı ben sekiz aya e, sekiz ay, sekiz ay maaş almak zorunda kaldım. O zaman sekiz yüz elli T L idi işsizlik maaşı benim aylık.
bir milyar yedi yüz milyon gibi bir rakam ödüyordu iki aylık. Yani ben bu sendika ya beceriksizliğini gösterdi yahut da ilgilenmedi yani. Yani ben bu hakkımı nasıl alabilmeliyim mesela? Onu bile yapamadık. Yani ben buradaki birçok örgütlü diğer sendikalardaki, fabrikalardaki sendikalar arkadaşlar, çelik işteki özellikle, yani beceriksiz sendika diyorum yani. Yani sarı sendika tabiri neyse odur yani. Daima patrondan yana e, tavır sergilediler yani. Burada çalıştığımız süre içinde bunu diyorum.
Ben de sendikanın bizi baştan patronla işçi arasındaki anlaşmakla patron tarafı olduğuna, bu işçiyle patron arasındaki yaptığı sözleşme şeyinde sendikanın avukatı olarak da bu mahkemeleri geciktirdiğine ve işçiyle patronun anlaşmasını patron değil de sendika düzenlediğine ve bu durumda da Şerafettin Koç'un çok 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 başarısız olduğuna inanıyorum. Bunu söylemek istiyorum.
Çelik-iş Sendikası diye bir sendika yok. Benim, benim gözümde öyle. Bitmiştir artık.
Arkadaşlar, biz feniş işçileri olarak Bursa'da onurlu bir mücadele yürüten Bursa'daki metal işçilerini de buradan bir kez daha selamlıyoruz. Onlar yıllarca Türk Metal çetesinin, Türk Metal Sendikası'nın esareti altında kendi özgüçlerine güvenerek bir yol izlediler. Gerekirse fiili meşru mücadeleyle önündeki engelleri aştılar. Bugün Türk Metal'den istifa ediyorlar. Onlar şunu gördüler, yıllardır üzerlerinde bir ağırlık olan, bir kambur olan sendikayı söküp attılar. Biz de bugün Çelik-İş üyesi işçiler olarak eğer bu fabrika çalışmış olsaydı, biz de bugün Çelik-İş Sendikası gibi bir kamburu üzerimizden söker atardık. Çünkü bugün Türk Metal'de Çelik İş'in hiçbir farkı yok. Bugün nasıl Türk Metal'e çete diyorlarsa Çelik-İş de aynı. İşte gitsinler Eko'da işçileri akşamları oradaki işçilerle konuşsunlar. Patronla birlikte nasıl sorgu odalarına çekip de sorgulayıp zorla istifa ettiklerini anlatsınlar. D H L'de insanların üzerine nasıl araba sürdüklerini, nasıl tehdit ettiklerini görsünler, ona göre davransınlar. Biz feniş işçiler olarak bir kez daha diyoruz, kendi özgücüne güvensinler, kendi kurullarını oluştursunlar, diğer fabrikalarla aradaki o kurulları sağlamlaştırsınlar, ortak karar alsınlar ve kendi yolunda yürüsünler. Biz feniş işçileri tekrar son olarak Bursa'daki metal işçilerin direnişini selamlıyor. Sınıf kardeşlerimize buradan yaşasın sınıf dayanışması diyoruz.